Değerli konuklar, sevgili izleyiciler, BThaber Cisco İşbirliği'nde hazırlanan Yeni Normalimiz ve Hızlanan Dijital Dönüşüm etkinliğimize hoş geldiniz. Evet, etkinliğimize başlamak üzere Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Bakan Yardımcısı Sayın Fatih Kacır Bey'i e, davet ediyorum konuşmasını dinlemek üzere. Buyurun Fatih Bey.
Tamam, çok teşekkür ederim. Ben öncelikle e, BThaber'e, Cisco'ya ve e, etkinliğin tüm paydaşlarına e, bu buluşma için teşekkür etmek istiyorum. E, yine e, bu e, zor dönemde koronavirüsten dolayı e, hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet dilemek e, istiyorum. E, hali hazırda tedavisi devam eden e, hastalarımıza acil şifalar diliyorum. Bu mücadelede en ön safta e, rol oynayan, gayret gösteren sağlık çalışanlarımıza, hekimlerimize e, canı yürekten e, minnet duygularımı sunmak istiyorum. Başarılar diliyorum. Yine e, dün Türkiye Büyük Millet Meclisimizin e, yüzüncü kuruluş yıl dönümüydü. Meclisimiz yüz yaşına adım atmış oldu. E, bu vesileyle Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı bir kez daha e, Ramazan ayının ilk günündeyiz. E, Ramazan ayının milletimize ve insanlığa huzur, e, mutluluk getirmesini e, Cenab-ı Allah'tan diliyorum. E, tabii koronavirüsle birlikte dünyamızda e, büyük dönüşümler ortaya çıkmaya başladı. Gerçekten her ne kadar insanoğlu e, gelişmede çok ileri bir noktaya geldiğini düşünse de bütün dünya açısından aslında dünya sisteminin, pek çok ülkenin çok da hazırlıklı olmadığı e, bir alanda karşı karşıya kaldığı bir zorluk ortaya çıkmış oldu. E, belki şöyle ifade edebiliriz, dünya sistemi e, çalışmadığı yerden yakalanmış oldu bu zorluğa. E, bu dönem ekonomilerin, sektörlerin, toplumsal yaşamın, bireysel hayatımızın çokça etkilendiği bir dönem e, olmakta ve önümüzdeki e, aylarda ve yıllarda muhtemelen bu etkilerin e, artarak devam ettiğini göreceğiz. Tabii bu dönemde e, bazı kavramlar öne çıkıyor. Bunların başında ülkelerin öz yeterliliğinin e, ne düzeyde olduğuna e, dair e, soruların ve cevapların daha da önem kazandığı bir dönem olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü e, özellikle bu mücadelede ülkeler ihtiyaç duydukları ürünleri e, kendi imkanlarıyla yerli olarak üretme kabiliyetine sahiplerse e, çok büyük bir avantaj elde etmiş oldular. E, pek çok ülke e, aslında kuvvetli ekonomik yapılara sahip olduğu düşünülse de e, kritik ürünlere ilişkin öz yeterliliği bulunmadığı hallerde e, büyük sorunlarla, e, ciddi zorluklarla karşılaşmış oldu. Yine bunun yanında e, küresel işbirliği kavramı da öne çıkıyor. Çünkü özellikle e, koronavirüsün e, dünya ticaretinde, tedarik zincirlerinde ve finans sistemlerinde ortaya çıkardığı e, sorunlar ve e, yarattığı hasarlar ancak küresel işbirliğiyle e, aşılabilir düşüncesi var ve bundan dolayı da e, başta ekonomik etkileriyle mücadele olmak üzere aslında pek çok konuda küresel işbirliğinin de ne kadar önemli olduğu bir kez daha görülmüş oldu. Biz malumunuz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak <clears throat> uzunca bir zamandır e, milli teknoloji hamlesini Türkiye'nin gündeminde üst sıralarda tutmaya gayret ediyoruz. E, sanayi ve teknoloji alanlarına ilişkin hedeflerimizi ve çalışmalarımızı milli teknoloji hamlesi çerçevesi içinde ele alıyoruz ve hep şunu vurgulaya geliyoruz. E, milli teknoloji hamlesi e, Türkiye'nin kritik teknoloji alanlarında öz yeterliliğini sağlama hamlesi. Yani kritik teknoloji dediğimizde e, tabii çoğunlukla akla hep savunma sanayi geliyor ki Türkiye savunma sanayinde son on beş on altı yıllık dönemde gerçekten dünya çapında bir başarı elde etti. yüzde yirmilerden yüzde yetmişlere varan yerlilik oranlarıyla pek çok kritik platformun ve alt sistemin yerli ve milli olarak geliştirilmesinin sağlanmasıyla özellikle bulunduğu coğrafyadaki mücadelelerde kendi imkanlarını yerli ve milli olarak geliştirebilen bir ülke haline geldik. E, ama bugünün dünyasında e, tam bağımsızlık, teknolojik bağımsızlık savunma sanayinden ibaret değil. Malumunuz finans teknolojilerinde, ulaştırma teknolojilerinde, enerji teknolojilerinde, sağlık, gıda teknolojilerinde e, yerli ve milli olarak kritik ürünleri e, geliştirme imkanınız yok ise bugünün dünyasında tam bağımsızlıktan bahsedemiyorsunuz. Yine milli teknoloji hamlesi kavramıyla biz hep e, yeni teknoloji devriminin, dördüncü sanayi devriminin öncekilerden farklı olarak daha adil, daha paylaşımcı, daha eşitlikçi olarak e, dünyayla buluşturulmasının öneminin altını çizdik. Bu devrimin, dördüncü sanayi devriminin adalet ve merhamet ilkeleri üzerine inşa edilmesini hep vurgulaya geldik. Bugün dördüncüsünden bahsediyoruz. Dünya tarihi bundan önce üç sanayi devrimi geçirdi. Fakat dünya halen e, refahın, e, huzurun, mutluluğun, e, dünyanın tüm ülkelerine, tüm coğrafyalarına adil ve eşit bir şekilde bölüştürüldüğü bir dünya değil. Yine bugün dördüncüsünden bahsediyoruz ama geçmiş sanayi devrimleri dünyaya e, adalet, huzur ve barış getirmediler. Bilakis dünya tarihinin en acı olayları, İnsanlık tarihine hiç yakışmayan sömürgecilik dönemleri bizzat bu sanayi devrimlerinin sonucu olarak gerçekleşti. Şimdi e, yapay zeka devriminden, büyük veri devriminden bahsettiğimiz bu dönemde bu kez insanlık yeni bir imtihanla karşı karşıya ve bu kez bu devrim insanlığa e, eşit, adil bir refah getirecek mi sorusunun cevabını hep birlikte vermek durumundayız. İşte bu dönemde koronavirüsle mücadele döneminde milli teknoloji hamlesinin aslında nedenle önemli olduğu sağlık alanındaki belki de insan yaşamı açısından en kritik alanda ortaya çıkmış oldu. Yine bununla beraber bugünkü toplantının da başlığında olduğu gibi dijital dönüşümünde ne kadar büyük bir e, öneme sahip olduğu hem bireylerin hem şirketlerin hem devletlerin hayatında ne kadar kritik bir noktaya geldiğini e, hep birlikte müşahede etmiş olduk. İşte böylesi konferansları birkaç haftadır e, internet ortamında yapıyoruz ve aslında bunun çok daha pratik olduğunu da hep birlikte görmüş oluyoruz. Ben ekranda şu anda iki yüz on kişiyle birlikte olduğumuzu görüyorum. Bu iki yüz on kişinin zannediyorum büyük bir çoğunluğu evinden ki sokağa çıkma kısıtlamaları da var. Ama belki çalışmak zorunda olanlar, hani e, çalışmayı devam ettirmekte olan şirketlerdekiler de ofislerinden buna katılıyorlar. Ama çok kolay bir şekilde işte hep birlikte bu dijital ortamda bir aradayız. Bu dönemde uzaktan çalışmanın, uzaktan eğitimin, hatta uzaktan sağlık uygulamalarının öne çıktığını görüyoruz. E-ticaretin aslında e, ne kadar e, büyük bir kolaylık olduğunu çok daha geniş kesimler e, görmüş oldu. Bel- belki çok fazla insan, bunların raporları muhtemelen önümüzdeki dönemde e, paylaşılacak. Çok fazla yeni müşteri kazanmış oldu e-ticaret şirketleri. E-devlet uygulamalarının gerekliliği ve önemi hep birlikte müşahede edilmiş oldu. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu dijital dönüşümü daha hızlı gerçekleştirebilenler, bu dijital dönüşüme daha hızlı ayak uydurabilenler, çevik davranabilenler çok daha avantajlı olacaklar diye düşünüyorum. Tabii bu dijital dönüşümün bu kadar hızlı hayatımıza girmesi yine buna yönelik insan kaynağı çalışmalarının önemini de ortaya çıkarmış oluyor. Gerek dijital dönüşümü kullanma konusunda yetkinlik sahibi e, insanların yetiştirilmesi ya da mevcut iş gücüne bu yetkinliklerin kazandırılması, gerekse dijital dönüşümü geliştirecek olan insan kaynağının başta yazılımcılar olmak üzere e, ortaya çıkarılması e, ülkeler açısından e, ekonomik gelişimde en önemli alanlardan birisi olacak diye düşünüyorum. Biz de hem bu alanlardaki çalışmalarımıza bu dönemde hız veriyoruz, hem koronavirüsle mücadele konusunda Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak üzerimize düşenleri yerine getirmeye gayret ediyoruz. Bu Sürecin hemen ortaya çıkmasıyla birlikte ilk adımı aslında teknoparklarımızda ve Ar-Ge merkezlerimizde atmış olduk. Bildiğiniz gibi Türkiye'de seksenin üzerinde teknoparkımız var. beş binin üzerinde teknopark şirketimiz var ve yine bin beş yüzün üzerinde Ar-Ge ve tasarım merkezimiz var. Bugün Türkiye'de yüz yetmiş binin üzerinde tam zaman eşdeğer Ar-Ge personeli var. Büyük bir Ar-Ge ordusundan bahsediyoruz aslında. Hemen bu salgının ortaya çıkmaya başladığı ilk günlerden itibaren Teknopark ve Ar-Ge Tasarım Merkezi çalışanlarımıza uzaktan çalışma imkanı getiren adımı attık. Yine sağ olsun Teknopark yönetim şirketlerimiz bu konuda ciddi bir adım attılar. Bizimle işbirliği yaptılar ve e, kuluçka şirketlerden iki ay boyunca kira almayacak duyurdular. Aynı zamanda diğer şirketlerin kiralarını da öteleyeceklerini ilan ettiler. Tabii Türkiye'nin e, bilim ve teknoloji alanında en önemli kurumlarından olan Tübitak, e, bakanlığımızın ilgili kurumu olarak bu süreçte çeşitli adımları eş zamanlı olarak e, atmış oldu. Öncelikle e, girişimlere yönelik bir hızlı destek çağrısına çıktık ve kovid on dokuz alanında e, projesi olan, araştırma geliştirme yapmak isteyen şirketlere e, normal dönemlere göre çok hızlı bir şekilde değerlendirme süreçlerini tamamladığımız bir hızlı destek çağrısını hayata geçirdik ve böylece otuz beş projeye destek kararı aldık. Yine aşı ve ilaç malumunuz bu küresel sorunun aşılması için en önemli çalışma alanları. E, ne mutlu bize ki Türkiye'de bu konuda dünya çapında iddia taşıyan araştırmacılarımız var. Gerek akademide gerek özel sektörde bu konuda proje geliştiren ve bizim açıkçası büyük bir ümitle projelerin sonuçlarını beklediğimiz araştırmacılarımız var. E, bu araştırmacılarımızın e, yüzlerce araştırmacımızın rol aldığı on beş farklı projeye e, Tübitak tarafından hali hazırda destek sağlıyoruz. Ve bu projelerin e, tamamına yakınının en fazla on iki ay içerisinde sonuç vermesini ümit ediyoruz. Biz Türkiye'nin e, kovid on dokuz aşısını bu konuda tedavide kullanılan ilaçları kendi öz yetkinliğiyle geliştirebileceğine yürekten inanıyoruz. Bazı e, programlarda sorulduğu için söylemek isterim. Sadece araştırma geliştirme alanında değil, üretim konusunda da aşı konusunda Türkiye'mizin öz yetkinliği, öz yeterliliği bulunmaktadır. Yine aşı ilaç geliştirme projelerinde e, lisans, yüksek lisans, doktora ve doktora sonrası dönemde stajyer araştırmacı olarak bulunmak isteyen e, kişilere de kapımızı açtık ve stajyer araştırmacılar programını, STAR programını hayata geçirdik. üç yüz kırk başvuru aldık. E, bu başvuruların iki yüz yirmi dördü kadınlardan oluşuyor. Bunu da özellikle vurgulamak isterim.
Yine Tübitak, beşeri bilimler alanındaki araştırma projeleri için de yeni bir çağrıya çıktı ve koronavirüsün ekonomik, sosyolojik, psikolojik alanlardaki etkilerine yönelik araştırma projelerine de önümüzdeki dönemde destek veriyor olacak. Yine e, özellikle sivil toplum kuruluşlarımızın e, öncülük ettiği Koronaton etkinliğinde ortaya çıkan projelere yönelik de destek kararları aldık ve Tübitak olarak bu projeleri de halihazırda destekliyoruz. Hem Türkiye'de hem dünyada koronavirüsle mücadele konusunda e, sürdürülen çalışmaları ve e, bilgileri Covid on dokuz Tübitak platformuyla birlikte bir aydan fazla zamandır kamuoyuyla halihazırda paylaşıyoruz. Yine bu dönemde bakanlığımızın bir başka e, ilgili kuruluşu olan Kosgeb, e, Covid on dokuza yönelik yatırımlara destek çağrısına çıktı ve bu yatırımlara altı milyon liraya kadar e, destek vereceğini kamuoyuyla paylaşmış oldu. Halihazırda bu başvurular ve değerlendirme süreçleri devam ediyor. Yine malumunuz Türkiye'de yirmi altı kalkınma ajansımız bulunmakta ve bunlar da bakanlığımız koordinasyonunda faaliyetlerini sürdürmekteler. Kalkınma ajanslarımız toplam yaklaşık iki yüz yirmi milyon lira e, tutarında bir ortak koronavirüs ile mücadele ve dayanıklılık programını hayata geçirdiler ve bu süreçte hali hazırda başvuruları almayı sürdürüyorlar. Yine e, bu dönemde ilk günden itibaren hem e, ulusal düzeyde koronavirüsle mücadele konusunda hem bireysel olarak korunma malzemelerinin geliştirilmesi ve üretilmesi konusunda Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak koordinasyon çalışmasını büyük bir gayretle sürdürüyoruz. Maske üretiminden dezenfektan kolonya üretimine kadar, gıda üretimine kadar kritik ürünlerin üretiminde devamlılığın sağlanmasına yönelik çeşitli tedbirleri hayata geçirdik. E, son e, dönemde e, bu hafta e, gündeme gelen solunum cihazları, yoğun bakım solunum cihazları ile ilgili e, geliştirme ve üretim sürecinde de bakanlığımız öncü bir rol üstlendi. Aslında bu konuya biraz daha değinmek istiyorum çünkü bu konuyu özellikle startup ekosistemimiz açısından çok değerli buluyorum. Dünyada bu salgın ortaya çıkmaya başlamakla beraber en fazla gündeme gelen e, konulardan birisi ülkelerde solunum cihazlarının, yoğun bakım solunum cihazlarının yetersizliği oldu. Pek çok güçlü ekonomi bile bu cihazlara yeterince e, sahip değildi. Bunun yanında pek çok ülkede bu cihazlardan neredeyse bir elin parmağını geçecek sayıda olduğu ortaya çıkmış oldu. Türkiye gerçekten son on beş yirmi yıllık dönemde yapılan sağlık yatırımları sayesinde Dünyada kişi başına yoğun bakım kapasitesi açısından en ileri noktadaki ülkelerden bir tanesi. Fakat biz yine de bu salgının ortaya çıkabileceği boyut açısından bir risk oluşabileceği düşüncesi ve ülkemizin dışında da bu ürüne olan ihtiyacın ortaya çıkmasından dolayı e, solunum cihazlarının yerli ve milli olarak üretilmesine öncelik verdik. Ve bakanlığımızın geçmiş dönemlerde tekno girişim desteklerinden, TÜBİTAK'ın TEYDEB desteklerinden ve KOSGEB'in yatırım teşviklerinden yararlanmış bir startup'ın ürününü zaten geçmiş dönemlerden biliyorduk. Çok hızlı bir şekilde sanayimizin öncü firmalarının işbirliğiyle seri üretime geçirmiş olduk. Arçelik, Aselsan ve Baykar, e, Biosys startup firmamızla işbirliği yaptılar. Yüzün üzerinde mühendis e, iki hafta süreyle gece gündüz çalıştılar ve hem kritik parçaların yerlileşmesini sağladılar, hem bu ürünün çok hızlı bir şekilde binlerce üretilmesine yönelik altyapıyı kurmuş oldular. Ve bu sayede bu hafta ilk teslimatları başlayan bu yoğun bakım solunum cihazlarımız Mayıs ayı sonuna kadar beş bin adet üretilmiş olacak. Bu Türkiye'de araştırma geliştirme ekosisteminin, yenilik girişim ağının ne denli güçlü olduğunu bize gösteriyor. Aynı zamanda sanayimizin geldiği noktayı bize gösteriyor. E, dünyada bu ürünleri bu hızda seri üretime alabilmiş ikinci bir ülke yok. Bu hepimizin ortak gururu diye düşünüyorum. Önümüzdeki dönemlerde dijital dönüşümü de kendi imkanlarımızla geliştirme konusunda açıkçası büyük büyük bir umut ışığı diye düşünüyorum. Aslında e, elektronik cihazlar, bunların en kritik bileşeni yazılımları. Binlerce satır yazılım bulunduran cihazlar bunlar. İşte biz bunların yazılımlarını, donanımlarını yerli ve milli olarak geliştirmiş olduk. Tüm fikri sınai mülkiyet hakları ülkemizde olacak şekilde kendi markamızla üretmiş olduk. Şimdi hem Türkiye'mizin ihtiyaçları oluşursa bunları karşılayabilecek durumdayız. Hem de dünyada buna ihtiyaç duyan ülkelerle bu ürünleri paylaşabilecek durumdayız. Önümüzdeki dönemde savunma sanayindeki başarıya benzer şekilde sağlıkta, enerjide, ulaştırmada, e, sanayinin ve teknolojinin tüm alanlarında bu yer, yerli ve milli atılımları e, büyük bir iddiayla ve gayretle sürdürüyor olacağız. Tabii bu dönemde yine insan kaynağının yetiştirilmesi anlamında e, geçmiş e, dönemden bu yana başlattığımız Türkiye Açık Kaynak Platformu da online eğitimlerine başlamış oldu. Ben dinleyici Çok önemserim ve tavsiye ederim. Yine e, e, bu sürece katkı veren şirketlerimize de bu vesileyle teşekkür etmek isterim. Geçtiğimiz haftalarda Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıyla bakanlığımızda yeni bir e, organizasyonel dönüşümü daha e, hayat Milli Teknoloji Genel Müdürlüğü ve Stratejik Araştırmalar ve Verimlilik Genel Müdürlüğü Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı bünyesinde kurulmuş oldu. Biz bu birimlerimizin çalışmalarıyla önümüzdeki dönemde milli teknoloji hamlesine yönelik adımlarımızı daha da sıklaştıracağımızı umuyoruz. Daha güçlü bir kurumsal yapıyla e, milli teknoloji hamlesinin Türkiye'nin önümüzdeki dönem ekonomide ortaya çıkaracağı başarı hikayesinin e, ana motorlarından birisi olacağına yürekten inanıyoruz. Önümüzdeki dönemde girişimlerimize, teknoloji firmalarımıza yönelik girişim sermayesi yatırımlarını da güçlü şekilde hayata geçirmeyi hedefliyoruz. Burada kurmakta olduğumuz fonların fonu mekanizmalarını daha hızlı etkinleştirmek ve yenilerini ilave etmek konusunda da ciddi hazırlıklarımız var. Hiçbir startup'ımızı, hiçbir teknoloji girişimimizi bu dönemde yalnız bırakmayacağız. Mutlaka önümüzdeki dönemde güçlü bir şekilde hayatta kalmalarını sağlayacak tedbirleri etkin şekilde almayı sürdüreceğiz. Yine malumunuz hükümetimiz zaten pek çok konuda ciddi adımlar attı. Özellikle çalışanlarımızın bu süreçten en e, düşük seviyede olumsuz etkilenmesi için çok ciddi adımlar atıldı. Başta kısa çalışma ödeneği olmak üzere e, pek çok yeni e, mekanizma hızla devreye alınmış oldu. E, ben Türkiye'nin bu zorlukları e, atlatabilecek güçte olduğuna yürekten inanıyorum. Bizim çok güçlü bir dayanışma anlayışımız var. Az önce verdiğimiz örneklerde çalışan firmalar ya da onların mühendisleri inanın büyük bir milli şuur, bir ulusal seferberlik inancıyla bu çalışmaların içindeler. Bu şirketlerimiz bu sürece maddi kaygılar gözeterek asla girmediler. Bilakis kendileri bütçe ayırarak bu sürece katkı veriyorlar. Yine binden fazla cihazı devlete bağışlama kararı aldılar. Ben açıkçası maskeden dezenfektana büyük bir toplumsal seferberlikle mücadele edildiğini memnuniyetle görüyorum. Ve önümüzdeki dönemde bu ruhun en büyük gücümüz olacağına inanıyorum. Meclisimizi, cumhuriyetimizi nice yüzüncü yıllara bu ruhla taşıyacağımızı düşünüyorum. E, bu vesileyle e, bütün katılımcıları tekrar sevgiyle, saygıyla selam, selamlıyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Başarılı bir panel diliyorum.